Ben bu sesi almaya az önce, <laughs> yani yarım saat önce falan karar vermiştim ve ses kay- kayıt cihazına, yani uygulamasına tıklamadan önce gördüğüm bir haber, hiç beklenmedik bir anda beklenmedik bir şey ve tam bir şeyleri kotarmaya başlamıştım. Tam bir şeyleri anlamlandırabilmeye başlamıştım. Ve hani bir şeyler tam yerine oturuyor gibiydi ve tekrar dağıldı onu görmemle. Ben bu kaydı aslında oturtabildiğim şeyler üzerine almak istiyordum. Ama şu anda bilmiyorum. Sanırım tekrar oturtamadığım veya tekrar dağılan şeyler üzerine olacak kayıt, emin değilim. Tamamen hazırlıksız rastgele alıyorum. Huh, pazartesiden beri ne çok şey değişti. İlk başta olanları idrak edemiyordum, anlamlandıramıyordum. Zaten hani eğer bu kaydı video yaparsam topluluk sekmesinde de görmüşsünüzdür. Birkaç işte iki üç gün önce paylaştığım bir mesaj şey diye. Farkında değilim, yeni videom girmiş, önceden planlamıştım ve kendimi suçlu hissediyorum. İşte şoktayım diye. Gerçekten şok bence böyle bir şey. Yani bir şeyler oluyor, sürekli değişiyor ve ona yetişemiyorsunuz. Tamamen durağansınız, far görmüş tavşan gibi. Bence o zamanlar gerçekten bu anlamda bir şoktaydım. Tam yavaş yavaş bir şeyleri kotarıyordum. Ve benim aslında oturtamadığımı söylediğim, hani o mesajı attığım zaman uh, hala gruplardan insanlar birilerinin isimlerini soruyor. İşte ben o topluluk sekmesindeki o mesajı attığımda da böyleydi. Sürekli birilerinin isimleri, adresleri paylaşılıyor. Tabii ben iki üniversite okuduğum için hem bir üniversitede iki gruba, hem diğer üniversitenin bölümüyle alakalı iki gruba ve topluluğuyla alakalı da bir gruba dahilim. Beş koldan bana ayrı ayrı mesajlar yağıyor. Bu şekilde sadece bana değil, yani o gruplardaki diğer insanlara da yağıyor. Tabii ben şu an İstanbul'dayım. Hani sülalecek biz Ankara'nın doğusuna gitmemiş bir sülaleyiz. Baba tarafım komple Isparta'daydı. Anne tarafım komple Kastamonu'daydı. Sonra İstanbul'a geldiler. Yani şu an ben de İstanbul'dayım. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Hiçbir eğitimim yok. Kas gücüm yok. Herhangi bir donanımım yok. Dışarı çıkıp ekmek almak bile bana zor geliyordu zaten. Nispeten içe dönük bir insanım. E tabi yumurta kapıya dayandığı zaman bir şeyleri yapmak zorunda kalıyorsunuz ama ben o durumda da değilim. Hani araba kullanmayı bile Ankara'nın dışında hiç araba kullanmadım. Hani hiçbir yetkinliğim, becerim yok.
Oh. O, o gün hani mesaj attığım gün şeyi düşündüm. Sürekli anketler, mesajlar, birilerinin yerleri falan paylaşılıyordu. Ve ben de hani çaresizce ha şu grupta bu paylaşılmadı, bunu diğer gruba da atayım falan diye paylaşıyordum. Haberleri izlemiyorum. Ben haberleri liseden beri izlemiyorum zaten. Hani sosyal medya falan yemek yerken takip ediyorum. Çok boş beleş kanalları da takip ediyorum. Bilgi içerikli kanalları da. Ve hani insanlar yardım, yani bağış için video açıyorlar. Video demişim, yayın açıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Benim yapabildiğim tek şey bir taraftan aldığım haberleri diğerlerine aktarabilmekti. İşte matematikten aldığımı ilahiyata, topluluktan aldığımı ikisine birden. Oh, ve şunu düşünüyordum. Ben bu haberi aktarıyorum ama hiç önünü arkasını düşünmeden. Bu haberin sahibi kim? Neler oluyor? Of. Üst, üstte gördüğüm bildirim bir vefat bildirimi bu arada. Gerçekten sürekli böyle haberler. Yani kötü haberlerden şikayet etmek anlamında söylemiyorum. Çünkü şu an şikayet edecek yüzüm yok. Yani sadece şunu düşünüyorum. Ben bu haberi aktarıyorum. Güncel mi değil mi düşünmüyorum. İşte ne kadar bağlantılı, kim kimden aldı düşünmüyorum. Tam bir hani kulaktan kulağa oynamak veya dolmuşta para üstü uzatmak gibi. Hani en azından minibüste, dolmuşta para uzatırken kimse şey demiyor. Aa, bu aldığım para mı? Hani kimse bunu sorgulamıyor. Ama hani bu tür haberlerde bir yandan da bilmiyorsun yani teyitli bilgi mi, şey mi? Mesela bu yardım bağış linklerini bile sabote etmek isteyenler oldu. Yani bir tane çakma link hazırlamış. Gerçekten AFAD'ın gibi görünüyor, bilmem nerenin gibi görünüyor. Ve tıkladığında bütün kart bilgilerin hani girdiğin anda çalınıyor yani. Hani bu koşullarda yine de bir şeye yarayacağını düşünerek bir haberi paylaşabildiğimde sanırım günlerden salıydı. Evet, salıydı. Ve şey olmuştum yani, ben bunu paylaştım ama şu an üzerimde bu bilginin sorumluluğu var olmuştum böyle. Hani daha hala durumu idrak edemiyorum. Sonuçta birileri orada ölüm kalım mücadelesinde ve ben hiç bilmediğim bir yerden, hiç bilmediğim bir haberi, hiç bilmediğim insanlara aktaracağım. Ve hani bu bilgileri sorgulamak hiç aklıma bile gelmiyordu. Çünkü ben hani çaresiz bir köprüyüm aslında. Yapabileceğim bir şey yok yani.
Ta ki şeye kadar attığım haberlerden, ilettiğim haberlerden birini ilahiyat grubundaki bir arkadaş teyitli bilgi mi diyene kadar. Ondan sonra ben de bana ileten insana sordum teyitli bilgimi. O da kendisine ileten insana sordu teyitli bilgimi ve bu şekilde bir kendi çapımızda teyit mekanizması kurmuş olduk. Bugün de işte şey diyordum, bilgi teyitli olduğu sürece demek ki bir şeyler ifade ediyor diye düşünüyordum. Sonra yine çok acil diye bir haber geldi. Onu ilettim. Birisi de şey diye sordu, güncelliği devam ediyor mu? Ben yavaş yavaş aslında o şoktan şey diye uyanıyorum. Bir bilgiyi nasıl teyit edebiliriz? Yani bir bilgi ne zaman bizim işimize yarar? O bilginin geldiği mekanizma, zamanlaması çok değerli. Sonra tabii ben bana ileten kişiye soruyorum. O ona ileten kişiye falan filan. İşte öğrendik. Bilgi teyitli falan. Sonra bu bilgi bir şey ifade ediyor mu içeriği? İçeriğine dair de yine bir başka gruptan bir bilgi geldi. Onu az önce ilettim falan. Hani enkazdan ses geliyor türü bir haberdi yanlış hatırlamıyorsam. Bir başkası da ses geliyor ama işte bilmem ne şekilde teyit ettiğimizde bir sonuç çıkmıyor. Hani oraya gitmek de çok riskli. Yine bir yaşam belirtisi olsa giderdik türü bir haber. İçeriğinin ne kadar ağır olduğunu bile aslında şu an konuşurken idrak edebiliyorum. Ben çaresizce olayları büyük bir şaşkınlık bile değil, büyük bir sessizlik, durağanlık halinde izleyip sadece mantık mekanizmasını çalıştırarak, duygu mekanizmasını hiç devreye bile sokmayarak bu haberdir, bu haber iletilmelidir, bu haber teyit edilmelidir <laughs> ve bu kadar yani. Sadece iletmek ve teyit etmek şeklinde. Hani az önce o haberi almadan önce, yani gitmenin bir anlamı olmadığına dair, orada bir yaşam belirtisi olmadığına dair haberi almadan önce veya yaşam umudu olmadığına dair diyeyim, haber almadan önce şeyi konuşmayı düşünüyordum. Bilgi teyit mekanizmaları hakkında şunları düşündüm, bunları ettim, şöyle kendimi gelişmiş buldum falan diye. Hatta kendi çapımda bu konuyu şeyle ilişkilendiriyordum. Bu hani yeri değil belki şu anda. Bir yandan insanlar ölüyor ama bu da benim düşünce dünyam yani. Yapacak bir şey yok. İlgilenen olursa öyle söyleyeyim. Kendi çapımda bunu şeyle ilişkilendiriyordum. Bu hadis rivayetleri. Hani zayıf bir rivayeti ne zaman kabul edebiliriz? Kimden geldiğini bilmediğimiz bir bilgiyi ne zaman bir şey yerine koymalıyız? Çünkü eskiden bende var olan bütün teyit mekanizmalarının bu deprem olaylarını, işte bu haberleri incelerken yok olduğunu fark ettim.
Belki şokun etkisiydi, belki gerçekten durumun vehametinden dolayıydı. Normalde ben bir grupta bir yerde bir bilgi edindiğim zaman ben bu adamı tanımıyorum derdim. İşte verdiği kaynağı bilmiyorum derdim. Bir gazete haberi bile olsa o veya bir sosyal medya aracıyla şununla bununla gerçekten işi haber olan biri tarafından bile iletilse bana, ben şey diye düşünürdüm. Şu insan zamanında şöyle bir yanlış bilgi vermişti. O zaman bunu geçelim veya ben bu insanı tanımıyorum. Her şeyi söyleyebilir bu insan gibi. Hani tanımadığın için doğru bir şey de söyleyebilir. Bilemiyorsun. Yanlış bir şey de söyleyebilir. Daha önce bir sürü yalan haberi de olabilir. Bilemiyorsun. Ve şunu düşünüyor, düşündüm. Hani bu zayıf diyebileceğimiz veya kim tarafından geldiğini bilmediğimiz bir bilgi veya nasıl biri tarafından geldiğini bilmediğimiz bir bilgi dikkate alınırsa ve yanlış çıkarsa ne olabilir? Bunu düşünmüştüm. Hani şu deprem durumunda birinin böyle yanlış bir bilgi yayacağına inanmıyorum. İnanmak da istemiyorum. Ama sadece bunu konteksten çıkarıp kendi çapımda bir ders edinmeye çalışıyordum. O yüzden bunu düşündüm. Yani tam olarak çıkarmak değil. Ama insanlar hakkındaki iyi niyetimi konteksten çıkarmak diyeyim. Ve hani şunu fark ettim. Aslında bu enkazda kalan, kaldığı söylenen birileri gerçekte enkazda birileri kalmamış olabilir. Cümle kuramıyorum. Gerçekte söylenen gibi biri enkazda kalmamış olabilirdi veya belki bilgi eskidiği için artık orada biri yaşamıyor olabilirdi. Az önce bizim konuştuğumuz durum gibi. Oh, Allah'ım. Acaba bu bilgiyi öbür bilgiyi ilettiğim gruba da yazmalı mıyım? Çünkü ben sadece bana ileten tarafa yazdım. Çok arada kaldım şu anda. İşte böyle yeni yeni sorunsallarla karşılaşıyorum. Bir bilgiyi şunlara yaydım ama buna da onunla ilgili gelişmeyi aktarmalı mıyım gibi. Neyse, ne diyordum? Hani belki o bilgi eskidi ve artık orada hani Allah gecinden versin biri yaşamıyor ve artık o bilgiyi iletmenin bir anlamı yok belki ve sen o bilgiyi vererek aslında farkında olmadan birilerini oraya yönlendiriyorsun ve belki de kurtarılabilecek birilerinin kurtarılmasına dair olan eforu boş yere sarf etmiş oluyor o grup. Hani böyle bir riski olduğunu fark ettim bu bilgi paylaşmaların. Bu yüzden teyit mekanizmaları çok önemli. Benim gibi şokta olan insanlara o gruplardaki bilinçli insanların soru sorması çok değerli. Bunu anladım.